Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben hemen şöyle Nani'yi seçeyim. İşte tek hesaplaşmada Nani ile girdim ben. Yanımda Yasin, Muhsin ve Taha da var.
Sonra sıra sıra oynayacağız.
Evet.
Evet.
Ben şu kutuyu alarak başlayayım.
Ben Nani Pro'suyum.
El Primo'yu yakından keseceğim. El Primo'yu yakından keseceğim. Anam, ilk vuruşum kutuya gitti.
Anam o da bok.
Alırsın. Kaçtı adam işte sana.
Ben onu illa keseceğim. Ultimi açmak için vurmadım tabii. Niye kasıyor bu kadar bu? Aa, şu orada. Ulti basıp gideceğim. Ayıp olacak arkadaşlar. Öyle gördüm. Monita Nice'ı geliyor. Bu ne? Her yerden bir şey geliyor.
Kaç kaç oğlum kaç. Ne zaman çok güçlü. <laughs> Haydi.
Muhsin niye hiç konuşmuyorsun? Konuşsana oğlum.
Konuşması. İyiyim. Konuşsana.
Ben ultimi şu şeriye mi atsam, ne yapsam? Öldü. <gasps> Robot takıldı.
Alırsın robotu ya. Hem çok rahat.
Yol gibi.
Boşver robotu, ilk şunu alayım da.
İki tane adam var.
Wow. Aa, robot öldü ve win geliyor.
Çok kasıyor ya.
Evet ama ben şu, bir dakika. Altın kupanı aldım. Ne yapsak, görev mi yapsak? Abi şimdi bir dakika. bin beş yüz bin beş yüz şeyini
Aynen sıra sıra görevler yapalım.
Sıra sıra
hemen aşağı aşağı şundan verelim.
Nani. Her türlü Nani var. Ben Nani'ni yükseltiyorum.
Yani max yapacağım.
Nani'nin aksesuarı çok güzel ya.
Evet, sekiz ikincinin aynı. Ama daha iş yapıyor sekiz ikinci. Evet, dur şimdi. Şimdi şuradan bir görev belirleyelim.
Ee, bir de arkadaşlar yeni karakter geliyor. Yeni kostümler. Altın kostüm geliyor. Gümüş kostüm geliyor. Onlar da bir de altına satılıyor. yirmi beş bin altın ya da elli bin altına.
Yalnız tek görev bulunki kalmış. Bir de şu boss savaşı bölümünü tamamlatalım.
Hayır, göre hayır görev değil. Siz görev vereceksiniz, biz de onu yapacağız. Sıra sıra birbirimize görev vereceğiz.
Ha iyi, al sıra sende.
O zaman hadi girelim.
Şimdi bak, ilk görevi ben veriyorum.
Ben karakterimi seçeyim.
Dur bak, hayır bir dakika. Şöyle yapalım, hani Laz'la Y B C'ye bir de Berat Ali yapıyordu ya.
Hı.
Ben görevi belirleyeceğim bu karakterini.
Aa, aynen tamam.
Tamam, sen karakterini belirle, ne oynayacak?
Nani oynasın.
Tamam, Nani ile oyna.
Çok şanslıyım.
Ee, ultini iki adama değdir. Yani aynı anda değil.
Aynen.
Sırayla bir.
Tamam.
İki kere ulti aç yetiyor zaten sana.
Ortaya gelsene yazsın.
Bir dakika.
Nerede gidiyorsun?
Evet hadi Yasin. Bence bu görevi yapabilirsin. Kolay bir görev.
Ta, ya ayağını çek git.
Evet.
Hadi. Sen ulti açman gerek şu anda. O robotu almaman gerek. Alırsan bitersin. Robotu alırsan ölersin challenge. Aha Rico aa ulti açacak.
Alır o beni, alır.
Ulti açacak.
Alır alır. Ay.
Ay cana bak. İşte ne gelirse sen alırsın.
Hadi. Hadi be.
Oğlum.
Ve Yasin görev yapamadı. Bu kadar dünyanın en kolay görevini
Ben de ben
Ne?
yapamayan bir çocuk bu.
Ne? Aa çok kolay ya.
En son ben oynayacağım.
Kolay kolay.
En kolay şey buydu.
Düşük kupa.
En son ben oynayacağım.
Düşük kupa.
En son ben oynayacağım.
Söyleyin.
Şimdi, şimdi hayır oğlum, şimdi ben karakter.
Ben karakter. Ay yok ben görev.
Gir bakayım sen karakterlere.
Ben. Sonra sen ver, ben de ona göre vereceğim.
Sen ee, bir Jack'in var. Al bir Jack'i. Jack'i vurma şimdi.
İki adam aynı anda çek.
Tamam. Başla.
Ultini iki adam aynı anda çek.
Yapabilir mi?
Abi sonra Sen ultini yapamadın değil mi?
Ha?
Sen yapamadın değil mi? Abi.
Gel. Ne? Sana bana. Sen ben sen ben yok oynamayacağım. Tabii oynayacağım.
Evet gene kavga çıktı ya her zamanki gibi.
Ulti açmaya girdim Muhsin.
İki kardeş kavgası.
Sen de otomatik basmıyorsun ya. Dipteyken.
Ben ben hep otomatik basarım.
Ben hiç otomatik basmam.
Ya Piper'da falan basmam. Keskin nişancılarda. Böyle yakın dövüş.
Sen bu görevi yapabileceğini hiç sanmıyorum ama.
Yani baksana zaten dokuz kişi kaldı. Birazdan herkes ölecek.
Bir de çok yavaş alıyorsun kutuyu. Şak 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 diye vursana.
Muhsin ultini açmaya gitsene. Ulti açacaksın da iki adamı yan yana bulup çekeceksin de.
Allah.
Var sen ondan ulti açarsın.
Ne oluyor?
Ama oğlum iki şeyi aynı anda basıyorsun.
Sen böyle basıp.
E yani böyle yaparsan ölürsün. Öldü. Oha cana bak, iki can mı ne kaldı en sonunda.
Evet, ben görevimi tamamlayamadım. Neyse, sağlık olsun. Şimdi kim oynuyor?
Tahmin. Ay yok daha.
Şimdi ekran Taha'ya geçti. Ben karakteri bana verin.
Elleri, elleri de yetebilirse.
Karakteri gelsin de kim ya Ahmet'le ikimiz ayarlayalım.
Ben görev, ben görev.
Biz ikimiz
Hayır oğlum.
Ben ne seçeyim?
Şimdi görevi Muhsin verecek.
Ben vermedim görev.
Hayır sen verdin.
Evet,
Ha evet.
Bak
orada ne kadar ya.
Muhsin kolay bir adam öldürsün.
Muhsin, Muhsin görevi, sen karakteri söylüyorsun.
Bir adam. Tamam.
Ben bak.
Ta karakterin
Kolay bir şey seç de.
Rosa olsun.
Kaç yaşında ta?
Rosa'la
Yedi. sekize girecek.
Aa, on yedi.
Baş, başlıyorum.
Rosa ul, ultini kullanarak bir adam
sekiz.
Başladım.
öldür.
Başladım.
Rosa ta Rosa Rosa'la ultini kullanarak bir adam öldüreceğim.
Yapamaz onu. Hiç kimse yapamaz.
Çok kolay oğlum. Ultiyi basacaksın, adamı öldüreceksin.
Sonra adam öldüreceğim. Şimdi ultide adam öldüreceğim.
Ha, ulti biterse? Ulti biterse?
Ana orada bir tane adam gördüm ben.
Görevi tamamlayamaz.
Ben en iyisi kaçayım burada.
Deli ulti iki saniyelik, iki saniyede bir adamı nasıl öldürecek?
Ben
Öldür.
Bzzz diye bitiyor ulti hemen.
Tamam, tamam o zaman adama tek vursun. Ölmeden adama vuracak ultisine.
Ha adamı öldürecek.
Oğlum.
Daha yeni kendin dedin bana.
He?
Ben kendi dedim de öldüremez.
Öldürsün dedim ben sana. Ya hatta sen bir adam öldüreceksin.
Ta o adama gitsene.
Oğlum gir o, o adama git.
Boş ver kutuyu bak şimdi herkes ölecek. Diğer adam da gazı ölecek.
Lan gel lan. Gel lan sen kime artist tutuyorsun?
Allah aşkına kutunun canını o kadar bırakıp da gitmezsin ta.
Oğlum ben kaçayım. Ben kaçayım, ben kaçayım, ben kaçayım.
Saklan şurada saklan. Aha geliyor.
Ben kaçayım, ben kaçayım.
Aha.
Aha öldün ta.
Ulan oha yapamadım.
Taha da görevini tamamlayamıyor.
Ben bu adamla oynayamıyorum ya bu.
Şimdi görev sırası bende.
Şimdi karakteri ben seçiyorum. Ben görev verdim aynı. Sen de görev veriyorsun.
Evet, ne alacağım?
Oğlum da.
Kara savaşçılara gir.
Kay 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 kay. Kay sen de gel Muhsin.
Hı. Ta, ta, ta.
Kay sen de benim yanıma gel.
Evet hadi verin.
Ben Dar Darryl ile oynayayım.
Oo, en iyi oynadığım karakter, evet.
Görevi var.
Ben. Hmm.
Ben sonra, ben sonra kendi istediğimle oynayayım.
Ultini adamı iki kere çarp. Bir, bir, bir adamı iki kere çarp. Nasıl dedim bak. Şimdi ultini atıyorum. Bir tek ultiyle adamı çarpacağım.
İki kere mi?
Evet. Duvardan sekeceksin, çarpacaksın. Kolay. Çünkü benim <laughs> yaptığım şey. Adam adam.
Kesin, kesin kolay.
Ne?
Yani bazen şansa yapıyorum da.
Öyle yaparsın, adam hep duvar dibinde dolaşıyor.
Şansa bak, Barley geldi şuraya.
Tek atarsın, dikkat et.
Yok lan. Ana neyse ölsün şu.
Öldürdü adam.
Oğlum ultimi açtım. Mesela bak bir atıcı gelse güzel olacak. Bak mesela bak şöyle sıkıştırsam şu adamı.
Duvarda dolaşan adam. Pusu ama. Aynen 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 öyle yapabilirsin.
Üç kere bile değerim öyle.
<laughs> Üç kere. O kadar da.
Ha, şu Jessie'yi nasıl iki kere değebilirim diye düşünüyorum.
Burada değmez.
Burada değemem. Bak tam müsait bir pozisyon da internet çok kötü be. Aa, şu Carl vallahi tam da orada. Oğlum gel şuraya be. Ha, gel lan sen şöyle bir gel bakayım sen şuraya.
Ay yapacağım.
Sen şöyle bir gel sen. Oğlum gelsene, ölmezsin gelirsen. Gel gel bak ben öldürmeyeceğim. Sadece ultimi iki kere değdireceğim. Gel sen şöyle. Hayır.
Ahmet de görevini tamamlayamıyor. Sıra Yasin'de.
Aynen. Aynen.
Şimdi görevi ben veriyorum Yasin'e, sen karakter.
Tamam arkadaşlar şimdi.
Yine şanslısın. Güzel bir karakter vereceğim.
Hadi.
Shelly.
Şey mi? Tamam.
Seviyorsun sen Shelly'yi.
Hmm.
Tamam.
Ultinle iki adam öldür.
Kolay. Yaptığım şeyler.
Yani şeyle iki adam öldüremezsen ultiyle oyunu bırak.
Ben de şöyle oynamak istiyorum.
O kadar değil ama. O kadar değildir. Yani şimdi ama gel. Ring Arakul gel.
<laughs> Gerek yok.
Hayır adama sen birbirini öldürme, gel sen ulti kasacağım. Dur ilk seni öldüreceğim oğlum, gel.
Böyle Mortis kaçmıyor. Aa, salak kendi kendini köşeye sıkıştırdı. Oradan ondan ulti açarsın.
Hıa!
Hii, o niye atmadın son anda sen ultiyi? Alırsın. Aa, o Frank çok rahat alırsın ultiyle.
Bekle arkadaşlar.
Allah gaz, gaz geliyor.
Arkadaşlar.
Alamadı.
Yes.
Alamadı.
Hayır.
Alamadı.
Al evet. Al, evet.
Zaten bir adamı öldürdüğünde ultin tekrar geliyor. Aa, o, iki vur. Ulti at. İki tane çak ulti at. At. Heh, bir oldu.
Tamam, bu adama ulti almam lazım.
Oha, adam altılık yapmış.
Şu an ultimi açarsam iyi.
Traktör buradan geçmeydi iyi olurdu.
Vallahi.
Ulan o adamdan ulti açarsın. Aa, hadi. Tamam tamam. Yaptım ben.
Ben bu görevi yaparım ya.
E, bu görevi yapamayan da oyunu bıraksın.
Evet. Mesela ben yapamadım.
Boom.
Yapamadı.
Hadi be, hadi.
Yapamadı be, yapamadı.
Yapamadı.
Tamam.
Bu görevi de yapamıyorsan da.
<laughs> Tamam neyse bir şey olmaz sağlık olsun.
Ödüm patladı.
Bu görevi de yapamıyorsan da.
Ödüm patladı.
Görev ben veriyorum.
Evet arkadaşlar biz beş dakika geliyoruz. Evet geldik. Şu anda ben karakterimi mi veriyorum?
Aynen ben de görev veriyorum.
Tamam gir bakayım.
Ben sen nereden mini görev vereceğim? Hayır.
Nani nani nani.
Sen bir sen bir Penny'i al bakalım.
Hayır, hayır. Penny'i al bakalım. Al bak.
Ya ama ben Nani'yle hiç oynamadım ya.
Hmm.
Ben nasıl diyeyim? Kutudan sektirerek adam al.
Ne?
Oho.
Kutudan sektirerek adam al.
Nasıl? Oha ama ya.
Çok kolay.
Yani oğlum Penny zaten bir şeyden sektirirse iki bin üstü vuruyor lan Penny.
Hayır, sektirerek adam al demek istiyorum. Sektirerek adam al. Sektirerek adam al. Robottan da sektirebilirsin. Umut'un buna da artık. Ha bak geliyor.
Sen bak aa bak sen bir kutunun arkasında pus vur. Ya Muhsin.
Sen vursan alıyordun.
Sen nasıl bir şeysin ya Muhsin?
Evet arkadaşlar görevimi tamamladım.
Onuncu da.
Çok güzel oldu.
Hayır.
Eksi kupayı yiyerek.
Arkadaşlar biz beş dakikaya geliyoruz.
Sıra sende. Görevi
Evet şu anda geldik şura, şimdi sıra Taha'da ya yani Muhsin yani onuncu da olmazsın.
ben karakter ben karakteri veriyorum.
Kim görev veriyor? Muhsin.
Ben ben uzun adamlarla oynayacağım.
Aynen. Ben karakteri veriyorum. He?
Uzun atan adamlarla oynayacağım.
Tamam ben sana bir tane kod veririm.
Sen de görevini ver.
İki kutu alsın, iki kutu alsın.
Oğlum sen görev sen belirlemiyorsun, istediğini söyle.
He. Evet. Bütün adamları temizlesin. Tamam şaka yaptım. O, onu asla yapamaz. Üç kutu birden alacak. Üç yük taşıyacak. Hiç ölmeden.
Tamam bak gördüğüm bütün kutuları al Taha.
Üçlükten fazla yapabilir mi?
He?
Yapabilir oğlum.
Ya hayır. Üç yükle taşıyacak.
Ta ölme direkt ta.
Dört. Tek bir
Nerede verdiğin görev ama.
Oğlum dünyanın en kolay görevi ama bakarsan.
E çocuk biliyor musun? Çocuk bu adam öldürünce diyelim adam öldürdün ne yap ne, ne, ne yapacak?
Biliyor oğlum. Ne ne yapacak?
Adam öldürdü, adamın içinden geçiyor gidiyor bu.
E, gitmesin.
Ama çocuk lan çocuk.
Oğlum git diyen yok ki.
sekiz yedi işte yedi sekiz yaşında çocuk.
Gitmesin Allah Allah. Tamam verin görevlerimi karakterlerimi.
Gö- karakteri ben veriyorum.
Görev ben veriyorum.
Sen bana ne vermiştin Ahmet?
Penny.
Tamam ben de sana Poco veriyorum.
Tamam ben çok güzel oynarım ki Poco'yla.
Eyvah.
Can bas. İki kere.
Tamam.
Görevin var. Görev sana ver.
İki kere can bas.
Yalnız bizim ne gireceğimiz belli değil.
Ha.
Niye savaş topu girmiyorsunuz ki?
Ne?
Bence de.
Savaş topu da girebilirdiniz.
Gireceğim ben bu metten sonra niye söyledin ki? Ben zaten girecektim.
Bir kerecik
Ama adama bak can basacağım. <laughs> Adama doğru ulti fırlatacağım.
Oğlum hayır öyle bir şey denmedi.
Ben adamı fırlatacağım ultini.
Oğlum hayır öyle bir şey denmedi. Sen bana can bas dedim, ben can basacağım.
Tamam can basacağım.
Oha oha.
Çok fena kastı.
Aynen. Hop bir.
Tamam.
Şunun canı da olsun.
<laughs> Ne kadar çakal ya.
<laughs> İyi yakaladık lan bunu.
Oy Leon.
Bir de çok iyi yakaladın.
Sen Leon'a ka. Sen Leon'a gitme.
Adam.
Leon'a gitmeyin.
Sağdan çal, çalları
İki.
Tamam.
Hayır.
sevdi herhalde.
Görevi
Yaptım.
Olmadı.
tamamladı.
He?
Oğlum adama atmayacağım ki, kendime can basacağım.
Tamamladı. Aynen aynen.
Tamam yaptım, dur bari şerefimi oynayayım da şöyle.
Kazandı maç.
Oğlum kaçamazsın. Oo, beşlik olmuş adam ha.
Leon hızlı.
Neyse tamam öldü.
Kaçamaz. Kaçamazsın ki.
Kesin kaçamaz. Ay buradan geliyor.
Oo.
Fake attı adam sana.
Neyse maçı kazandım mı kazandım.
Ver bende. Sıra bende.
Kazandım mı kazandım.
Kerecik adam birisi.
Sıra bende arkadaşlar.
Bir dakika oğlum, bir dakika bir dakika.
Abi görevi ben.
Evet arkadaşlar şimdi geldik, şimdi Taha karakteri söyle. Taha ne oynasın bak, ben böyle geziyorum, sen bana söyle istediğin bir şey.
Hmm, evet.
Hayır oğlum.
Neyse
Sağ karakter söyleyecek.
Bak altta karakteri.
Şimdi ben sana mı versem ya?
Bunu oyna, bunu.
Evet, Shelly seçti.
Hayır ben bunu oynadım. Oynadığımız şeylerle oynamayız.
Tamam o zaman bununla.
Oynamayız.
İyi tamam. Al, evet görev kim veriyor?
Tamam ben Musun.
Müslüm ver görev.
Sana görevi ben vereceğim.
Tamam.
Tek beş tane yük taşıyacaksın. Hiç hem fazla ya da eksik yük ta- şey yapmayacaksın. Oyunu kazanana kadar beş yükle gideceksin.
Baba ortaya git bize robot.
Ben kolay.
Bak ortada üç tane var zaten. Bir de şu yanlardan al. Zaten adam öldürsen geliyor.
Kolaylardan başlıyoruz.
O Shelly'yi alamazsın ha. Tabi uzaktan uzaktan oyna. <gasps>
Yasin de görevini tamamlayamadı.
Ya bir susun lan.
Tamamlayamadım işte. Arkadaşlar biz hemen geliyoruz beş dakika.
Şimdi ben de.
Evet arkadaşlar şimdi karakteri belirliyor Yasin. Evet Yasin, ne olsun karakter?
Kim oynuyor?
Ben.
Muhsin.
Muhsin mi?
Aa.
Sen bana ne demiştin Muhsin? Gir bakayım karakterlere.
Aslında Barley demiştim ama vazgeçtim.
Bana ne? Kutudan sektirerek adam al.
Oğlum sen karakteri veriyorsun, karakteri.
Tamam.
Tamam karakter bu.
Ha?
Görevi o verecek.
Ha?
Ver.
Hayır görev, görevi ben vereceğim.
Aynı aynı aynı.
Gö Hayır görev.
Ultisiyle bir tane adam öldürdü.
O ne?
Ben mi?
Ultisiyle üç adam öldürsün dedi. <laughs>
Oha!
Biz karışmayız.
Yap.
Oğlum kolay bir şey.
Evet.
Adamı canını azaltacağım, ultini bırakacağım. Kolay bir şey şu an.
Oğlum Yasin sektirme şu topu.
Keşke iki bir deseydin Taha'ya.
İki olsun lan ta.
Aa, çift hesaplaşmaya girdik.
Hayır. Üç.
<laughs> Bilerekten girdi.
Evet, istediğime girebilirim.
Üçü say üçü sayılmazsa beş olur.
Şanslı yaptı.
He?
Hı. Böyle şansı daha fazla.
Şanssız çünkü.
Yana da Barley geldi. <laughs>
Bari altı adam alsın. <laughs>
Oğlum sen ultini açmaya baksana, hala kutu almaya çalışıyorsun.
Boş ver. Bak benim görevimiz gibiydi kutudan.
Tamam. O zaman şunu yapacağım. Azaltacağım canını. Ama daha buna yapamam.
Muhtemelen böyle yapalım.
Ah, kasıyor
Muhsin.
Oğlum bir tane vur açıldı ultin lan.
kasıyor kasıyor. Aç. Tamam, açılmadı ama neyse.
Robot, keşke robottan ulti kasabilsek.
Musun o?
Arkadaşlar biz beş dakikaya geliyoruz. Biri çağırıyor, beş dakika.